Tamam. Ee? Bizim Ender fena değil değil mi?
Güzel güzel. Güzel yer atmış kapağı.
Bana da para alıyor.
İnşallah burada parası düzenli ödenir. Ha?
Ya artık o işlerle uğraşmıyoruz, söyledim sana. Galerimizi de açtık. Az da olsa çok da olsa cebe artık para giriyor. Sen rahat ol.
Buna inanmak istiyorum. Şişt. Bana bak. Senin Kübra ile aranda bir şey yok değil mi?
Seni gidi çakal seni. Nereden anladın? Bu kadar belli mi oluyor?
Oğlum sen niye yanaştın o kıza? A- aşık oldum falan deme, inanmam çünkü. Ne yapacaksın? Babasının faturasını sen kıza mı keseceksin?
Açıkçası babası beni ilgilendirmiyor. Kızı ilgilendiriyor. Kıza da bakarsan fena hatun. Yani aşk meşk bunlar büyük laflar. Yani üç gün çıktık diye yani direkt şimdi evleneceğiz diye bir şey yok.
Hı, sağ ol. Ne oldu, büyük beden mi çalışıyorsun? Hmm. Götürüyorsun dolmaları.
Kızım ne yapayım ya? Uğraşamayacağım şimdi, yok haşlanmış et yumurta falan. Bunu bulabildim.
Yedin tabii Kübra'dan lafı. Duygusal yeme bozukluğu yaptı sende.
Haksız mı yani?
Ya bırak ya. O da ne yere bakan yürek yakan. Görüyor musun Kübra'yı sen? Yalnız bir konuya değineceğim. Bunlar buraya taşınalı üç ay oldu. Üç kız birbirimize girdik ya iki erkek yüzünden.
Beni katma bu denkleme istersen. Benim alakam yok yani.
Ha, zengin ırkla takılıyorum diyorsun yani.
Ne yapayım? Sen de git diziden bul birilerini. Ne biçim tipler vardır orada.
Ay nerede bulacağım ya? Haremde çalışıyorum ben. Bir tane erkek yok. <laughs> Bir tek padişah var. Onu da yani beş bölümde bir göreceğiz yüzünü belli ki.
Ne bileyim, belki haksız çıkarız. Belki Yiğit samimidir Kübra ile ilişkisinde.
Hiç sanmıyorum ya.
Yani kız güzel olmasa ben kesin altında bir pislik arayacağım ama. Ha, Allah var, kız çok güzel.
Bayağı.
Evet. Hem ben mutlu olurum oğlum. Şöyle adam gibi bir ilişkin olsun, düzgün, yani seni çekip çevirsin falan. Daha ne isterim ki?
Önce bir babası ölsün de.
Seni adam eder Kübra.
Ee? Senin işler ne oluyor? Tamam, bir gelişme var mı yoksa seni hala böyle sırtlayacak mıyız?
İşte pazartesi günü staj belgemi alacağım. Gidip başvuracağım ama ya herhalde bana teklif ederler devam etmem için ama bilmiyorum. Göreceğiz yani.
Kendini ucuza satma. Hayat şartları biraz ağır.
Ne dersin bu teklifime?
Yani dediğim gibi ben size çok şey borçluyum. Size nasıl hayır diyebilirim ki?
E o zaman hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun.
Hadi bakalım.
Şuna bak şuna. Şunun havalarına bak. Kimseyi dinlemeyip şunu mahkemelerde sürüm sürüm süründürecektim ki.
Baba durup dururken niye hiddetlendin yine? Bak ne güzel herkes işinde gücünde. Yani olaylar kapandı gitti.
Kapandığı falan yok. Onun tek derdi benim başımı belaya sokmak. Nasıl savunursun bana o açarsızı ha? Hem bilmediğin şeyler var. Hoş bilsen de aklın ermez senin. Gördüğün yerde kafanı çevireceksin. Göz göze gelmeyeceksin. Anlaşıldı mı? Hadi ben çıkıyorum.
Oğlum bu ne surat ya? Somurtmaya mı geldik buraya? Gülsene biraz. Allah Allah.
Ne var ya?
Oğlum yoksa siz kızla ayrıldınız mı?
Yakında aşık olduğum kızı magazinlerde zengin züppelerin yanında görmezsem iyi.
Yani rakibin bizden öyle mi? Hmm, Neyse ben hiç üstüne alınmıyorum bu lafı. Sen rahat rahat devam et. Peki bir şey soracağım. Kimmiş bu herif? Ya ben kesin tanırım onu.
Bora Tunalı.
Bora Tunalı. Bora Tunalı. Emir. Bu Bora Tunalı şu masadaki herif mi? Bak bakayım. Ee, hadi kalkalım biz ya. Başka bir yere gideriz. Ha?
Neden? Ben bu güzel yemekleri bırakıp hiçbir yere gitmem.
Tamam o zaman ben hemen konuyu değiştiriyorum. Ee, şey senin stajın bitiyor değil mi? Doğru hatırlıyorum ben.
Bitti bitti.
Ha süper. Çok sevindim. Güzel.
Ruhsat için baroya da başvurdum.
Güzel.
Helal. Biraz daha iç anne hadi.
Yeter kızım yeter. Bir faydası yok işte. İçim dışım zencefil oldu.
Biraz uyusan dinlensen iyi gelecek ama uyuyamıyorsun ki.
Sana uyku ilacımı versem acaba?
Ver kızım ver. Yoksa bu ciğerler sabaha kadar elime gelecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.